Evet, kıymetli veliler, anne babalar, değerli öğrenciler. Öncelikle katılımınız için herkese teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah gerçek sınavda da size muvaffakiyet nasip etsin. Kıymetli gençler, sınavımızın adına simülasyon dedik. Sebebini de söyleyeyim. Bu sınavda kullandığımız yazılımı Galatasaray Lisesi ile birlikte kullanıyoruz. Pahalı da bir yazılım. Reklamını niye yapıyorum biliyor musunuz? Bu kullandığımız yazılım %1,5'luk, en kötüsünü söylüyorum. %1,5'luk yanılma payıyla Türkiye sıralaması veriyor. Yani şimdi birazdan buradan okuyacak hocalarımız. Çocuklarımızın, size de atacağız bu sonuçları. Çocuklarımızın Türkiye sıralamasını bu sınavdaki başarısıyla Türkiye sıralamasını ölçtü bu yazılım %1,5'luk sapmayla. Şimdi ben Belediye Başkan Yardımcımız Fatih Sağlam Bey'e birinci ödülünü vermesi için mikrofonu veriyorum. Kendisine de katılımından, desteğinden ötürü çok teşekkür ederim. Hediyeler için de destek oldu. Sağ olsun, var olsun.
Çok kıymetli velilerimiz, değerli kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Beykoz'un 32 okulundan her okulun 15 tane başarılı gencin yarıştığı bugünkü okulumuzda, Ferit İnal okulumuzda yapılan yarışmada dereceye giren, giremeyen tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Bu organizasyonu düzenleyen okulumuzun müdürüne, yöneticilerine, öğretmenlerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu yarışların ve yarışmaların her zaman düzenlenmesini, desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Biz de elimizden geldiğince belediye başkanımız olsun, bizler olsun her zaman okullarımızın, eğitimcilerimizin yanında olacağını ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tekrar başarılarınız daim olsun diyorum.